Yıllardır ülkemizin huzur ve güvenliğini, bölünmez bütünlüğünü bozmaya çalışan kanlı terör örgütlerinin başta güvenlik güçlerimiz, öğretmenlerimiz olmak üzere tüm kamu çalışanlarımızı hedef almaktadır. Tek amaçları ülkelerine ve milletine bilgili, donanımlı bireyler yetiştirmek olan öğretmenlerimiz ülkemizin farklı coğrafyalarında çeşitli zorluklar çekerek çoğu kez imkansızlıklar içerisinde fedakarca görev yaparken terör örgütlerinin hedefi haline gelmektedir. Terör örgütleri bugüne kadar 100'e aşkın öğretmenimizi katletmiş ve birçok okullarımızı yakarak eğitimi sekteye uğratmıştır. Şehit Şenay Aybüke Yalçın öğretmenimiz öğretmen olmanın onurunu ve sevincini sosyal medya hesabından "Öğretmen oldum ben" cümlesiyle paylaşmıştır. Ülkemizde terör olaylarının artarak sürdüğü dönemde korkusuzca hareket ederek görev yapmak üzere gittiği Batman'ın Kozluk ilçesinde öğrencilerine karne dağıttıktan sonra 9 Haziran 2017 yılında hain terör saldırısı sonrası henüz 7 aylık öğretmen iken hayatının baharında şehit edilmiştir. Vatan ve millet uğruna şehit olmuş kahramanlarımızın isimlerini ve emanetlerini hatırlayıp yaşatmamız gerektiğinin devletimizin ve milletinin asil ve vazgeçilmez bir görev olduğu bilincindeyiz. Millet İttifakı olarak son günlerde Edremit gündeminde yer alan, Edremit'te yaşamış ve eğitim görmüş şehit öğretmen Şenay Aybüke Yalçın ve diğer şehitlerimizi anarak daha önce meclis kararı ile adlandırılan Atatürk Gençlik ve Kültür Merkezi isminin Atatürk Gençlik Merkezi Şehit Öğretmen Şenay Aybüke Yalçın Kültür Kompleksi olarak değiştirilmesi önergesi yapılacak olan ilk meclis toplantısında meclis gündemine sunacağımızı bildirir, Edremit kamuoyuna saygıyla sunarız.